Selamlar sevgili arkadaşlar. Bu yıl en beğendiğim çekirdek olan Nul Coffee Roasters tarafından kavrulan Beloya Etiyopya ile bir demleme daha gerçekleştireceğim. Eğer izlediyseniz ilk demlemeyi V altmış ile gerçekleştirmiştim. Bu sefer ekipman olarak V altmış kullanmayacağım. Çok sevdiğim bir diğer demleme ekipmanı olan metal mesh filtre ile demleme yapacağım. Hem size bu filtrenin avantajlarından bahsedeceğim. Hem neden çok sevdiğimden bahsedeceğim. Hem de lezzetli olacağına inandığım bir demlemeyi sizlerle paylaşmış olacağım. Filtremiz şu şekilde. Bu filtreyi birkaç yıl önce AliExpress'ten almıştım. on dolar gibi bir fiyatı vardı. Ben aldığım sırada henüz yüz elli dolar altına gümrük vergisi eklenmemişti ve AliExpress'te birçok ürün hala free shipping ile gönderiliyordu. Dolayısıyla bana otuz lira gibi bir rakama mal olmuştu o zamanın parasıyla. Gerçekten demleme gereci olarak aldığım en iyi ekipmanlardan birisi olduğunu söyleyebilirim. Bence her kahve severin mutlaka ekipman portföyünde bulunması gereken bir ekipman olduğunu belirtebilirim. Şimdi demlememize geçelim. V altmış ile kullandığım reçetenin tamamen aynısını kullanacağım. doksan iki derece sıcaklıkta su kullanacağım. on sekize iki yüz seksenlik bir demleme gerçekleştireceğim. Zaten bu mesh filtreyi aynı V altmış gibi düşünebilirsiniz. V altmış ile ne yapıyorsanız aynı şekilde mesh filtrenizi kullanarak da yapabilirsiniz. Peki mesh filtrenin avantajı nedir normal V altmış ekipmanlara göre? Öncelikle kağıt filtre kullanmıyorsunuz. Yani şu sıralar özellikle kaliteli kağıt filtrelerin fiyatlarını düşünürsek gerçekten size bir ekonomik anlamda katkı sağlıyor. Ayrıca kağıt filtre kullanmadığınız için herhangi bir kağıt tadı vesaire aromalara eklenmesi ya da tadını bozması da mümkün değil. Her ne kadar kağıt filtreleri biz durulayarak kullanıyor olsak da sonuçta kağıtın içinden geçerek akıyor o kahve. Bir diğer avantajlarından birisi, eğer benim gibi gövdeli, yoğun aromatik kahveleri seviyorsanız filtreli demlemelerde filtre kağıdı kahvenin yağını da bir miktar emdiği için aşağı daha duru, daha fazla süzülmüş bir, filtre edilmiş bir kahve iniyor. Ama mesh filtrede böyle bir şey yok. Kahve yağı olduğu gibi fincanınıza iniyor. Dolayısıyla gövde daha güçlü oluyor, aromalar daha yoğun oluyor. Daha doyurucu bir kahve içtiğinizi de net bir şekilde söyleyebilirim. Çünkü malum insan bedeni en sağlıklı enerji kaynağı olarak sağlıklı yağları kullanıyor. Dolayısıyla kahve yağını da bir nevi besin olarak düşünebilirsiniz. Comandante yirmi iki klikle öğütüm yapacağım. Su sıcaklığı doksan iki dereceye geldi arkadaşlar. Filtremizi alıyoruz. Aynen normal V altmışta olduğu gibi burada da mesh filtremizi ıslatıyoruz. Bunu ısınması için yapıyoruz. Tabii ısıttığımız suyu boşaltacağız. Kahvemizi doğrudan filtremizin içine döküyoruz. Şu şekilde hafifçe düzledikten sonra aynen normal V altmış ile yaptığımız demlemeyi gerçekleştireceğiz. Yani elli gram suyla beş saniye blooming yapacağız.
Geri kalan suyu yavaşça ve dairesel hareketlerle tek seferde dökeceğim. Şu an gerçekten harika bir demlenme kokusu var. Zaten kahvenin poğaça gibi kabardığını görebiliyorsunuz. Evet, iki yüz seksen gramın tamamını döktük. Yaklaşık iki dakika otuz beş saniye sürdü süzülme. Hemen ekipmanımızın avantajlarından tekrar bahsedeyim. Öncelikle ucuz bir ekipman. Bugün hala muhtemelen on dolar artı diğer maliyetlerine bulabileceğiniz bir ekipman. Hafif, taşıması kolay, temizliği çok kolay. Filtre kullanılmadığı için sizi bir masraftan kurtarıyor. Ekonomik bir çözüm sunuyor demlemelerde. Aynı zamanda temizlemesi çok kolay. Bu şekilde posasını çırpıyorsunuz çöpe ve daha sonra sudan geçiriyorsunuz. Birkaç defa deterjanla yıkamadan bunu sadece sudan geçirerek kullanabilirsiniz ama bir süre sonra tabii filtre kahve tozlarından dolayı tıkanmaya başlıyor. Dolayısıyla bir bulaşık makinesinde ben bunu yıkıyorum. Bulaşık makinesinde yıkanmasının herhangi bir sakıncası yok. Herhangi bir paslanma vesaire yok. Rahatlıkla temizleyebiliyorsunuz. Şu şekilde göstereyim. Şimdi musluk suyundan geçirdim. Tertemiz oldu. Bu şekilde bir sefer daha demleme yapılabilir. Ancak daha sonra tıkanma başlayacağı için, akış yavaşlayacağı için bulaşık makinesinde yıkanmasında fayda var. Mesh filtre ekonomik olmasının yanında gövdesel olarak kahveyi güçlendiriyor, aromaları güçlendiriyor. Bu da güçlü aromatik kahveler sevenler için oldukça güzel bir durum olduğunu söyleyebiliriz. Şu şekilde kahveye spin yapalım. Kupamıza alalım. Burnuma şahane kokular geldiğini söyleyebilirim. İlk yudumu aldım ve direkt zaten meyve aromaları damağımı doldurdu. Şu an sıcak. Benim normalde istediğimden, sevdiğimden yüksek bir sıcaklık. Hafif bir bitterlik var. Biraz dinlendirdikten sonra, hafif ılıdıktan sonra bitterlik ortadan kalkacak. Kahve tatlanacak ve benim de sevdiğim, damağıma gerçekten hitap eden bir hale gelecek. Bunu nereden biliyorum? Çünkü bu açtığım ikinci iki yüz elli gramlık Beloya paketi ve gerçekten yine güzel kavrulmuş. Çekirdeği gerçekten çok beğendim. Kahve sever arkadaşlarıma tavsiye ettim. Umarım alanlar yaptıkları demlemelerden memnun kalırlar. Gerçekten çünkü beğenecekleri türde bir kahve deneyimlemelerine aracı olmayı ben de isterim. Şimdilik bu kadar arkadaşlar. Ben denediyseniz deneyimlerinizi yorum olarak paylaşırsanız ben de çok sevinirim. Farklı reçeteleriniz varsa, farklı tarifleriniz varsa önerdiğiniz, bu çekirdek özelinde özellikle paylaşırsanız onları da demlemeye çalışırım. Başka çekirdeklerle, başka ekipman videolarıyla yakında yine sizlerle birlikte olacağım. Şimdilik hoşça kalın. uygunsuz hayalet nokta com'a uğramayı unutmayın. Teşekkür ederim.